Tüm müzisyen arkadaşlarımıza selamlar sunuyorum. Ben İzmirli Volkan. Cevolco USB'de bana sıkça sorulan sorulardan birisi bu. Cevolco USB'de veyahut da diğer piyasada bulunan, diğer setlerde de bulunan introlu ritimlere nasıl komalı olarak çaldırabiliriz? İntrolu ritimlere nasıl koma veririz? Bunu bir gösterelim size. Tayfun abicim bir gel gösterelim. Shift'e basıyoruz. Kısa yol olarak gösterelim. Shift'e basıyoruz. Memory'e basıyoruz. Buradaki scale modu all tracks yapıyoruz. Bu genelde böyle keyboard track, upper track olarak durabiliyor. Bunu all track yaptığımız zaman tüm tracklara veriyoruz. Tüm kanallara veriyoruz. Bu arada bir tane de Cevdet abimin yazdığı, işte sollarını benim çaldığım bir Çile Bülbül'ün Fesubhanallah arka arkaya bir dinleyelim bakalım. Komayı verelim. Bu arada bu klavye şu anda 64 MB'lık bir PA800. 64 MB'deki hali yani şu anda. Birçok ritim %80'i çalışıyor ritimlerin. Loop'lardan işte bazı versiyon seslerden eksiltme yaptık. Güzel bir set oldu o da 64 MB için. Ama şu anda 59 MB'ı dolu. Dilerseniz meyan veyahut da başka sample'ları atabilirsiniz.
Gerekli olan şeylerden.
Gerekli olan şeylerini atabilirsiniz. Böyle bu şekilde. PA3X'te 900 ritmi aslında bu da. 800'e göre uyarladık. 800'e göre okuttuk.